Kimse gözyaşlarını tutamadı. Tutmak gibi bir çabaları da yoktu zaten. Bu yaşlar acının, öfkenin, hüznün ifadesiydi. Üç sene önce bu binada yargıya, adalete sıkılan kurşunların ardından yargıçların, savcıların gözleri hala ıslaktı.
Cumhuriyetin yargıçları birbirlerine günaydın deyip yerlerini aldılar. Saatlerin dokuz elli biri gösterdiği anda karanlık bir adam devletin egemenlik alanında kurşunlarını hak ve adalete, hukukun üstünlüğüne sıkmaya başladı.
Danıştay beşinci Dairesi Başkanı Salih Er saldırıyı işte böyle anlattı. Üyelerden Mustafa Yücel Özbilgin'in ölüm anını anlatırken de o ıslak gözler yaşlara boğuldu.
Mustafa'lar oradaydı. Kamuran oradaydı. Ayfer oradaydı. Ayla oradaydı, Ahmet oradaydı. Ayrılık Mustafa'nın masanın üzerinde dirseğini dayadığı yerdeydi. Danıştay saldırıya uğramıştı. Ve Mustafa'nın gözleri dumanlı dağ gölleri gibi kapandı ağır ağır.
O gün o saldırıda ağır yaralanan Mustafa Birden bugün Danıştay Başkanı. O dakikaları tekrar yaşadı bugün. Konuşma yapmadı. Sözlerini Anıtkabir'e sakladı. Danıştay üyeleri cübbelerini giyip Anıtkabir'e gittiler.
Danıştay'ımızı hiçbir saldırı, hedef ve ilkelerine uygun davranmaktan, anayasal görev ve sorumluluğunu yerine getirmekten alıkoyamayacak.